Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on bir model Honda City dijital klimalı bir araç. Bu aracımıza yedi inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyo kısmını ilgili alandan çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan çerçevemizi kullandık. Bu çerçevenin iç kısmına aracın orijinal klima kısmı, havalandırma petekleri ve dörtlü de oturuyor. Oluşan görüntü bu şekilde. Bu birinci konu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapısı bozulmadı. Birebir karşılıkları kullandık. Üçüncü konu direksiyon kontrollerinin çalışması sorunsuz bir şekilde bütün tuşlar cihaz üzerinde çalışıyor. Şöyle radyo kısmında gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri. Şöyle birkaç tane radyo istasyonu kaydedelim. Bu şekilde radyo istasyonları da sorunsuz bir şekilde geçişler ya da U S B'de şarkı atlatma sorunsuz bir şekilde çalışacak. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş olarak çalışıyor. Orijinalinde olduğu gibi. Bir eklentimiz de geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. Böylelikle kullanıcı park ederken rahatlıkla parkını gerçekleştirebilecek. Cihazımız Android on işletim sistemli. iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafıza, dört çekirdekli T üç diye bir işlemci kullanıyor. bir yirmi dörde altı yüz I P S ekrana sahip. I P S ekranla ilgili bir video testi yapalım. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Ondan da bahsedelim. G P S üzerinden navigasyon, radyo kısmı, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth kısmı, U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açabiliyoruz. Cihazımızın özelinde geri vites attığımız zaman menüde ayarı var, sesi de kısabiliyor. U S B'ler, U S B üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. Keza aynı şekilde U S B'den, bellekten ya da U S B üzerinden videoları da kullanıcı açabilecek. Cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaşıldığı zaman YouTube ve benzeri birçok uygulamayı da kullanabilecek. Phonelink uygulaması üzerinden de her iki akıllı telefondan da ekran yansıtması yapabilecek. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.